Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta My Restaurant Simulator oynayacağız. Şimdi arkadaşlar oyunda nasıl hızlı gelişebileceğinizi göstereceğim. Bu sayede 7 dakikada toplam 180 bin dolar elde edebileceksiniz. Ben bir kere bir gece AFK bıraktım ve gelen paradan çok memnundum. Bir gecede gelen para 12 milyondu arkadaşlar. Şimdi bakalım ben bu 12 milyon parayla ne yapmışım onu göreceksiniz. Bir saniye. Gördüğünüz gibi 12 milyon parayla ne yapabileceğinizi gösteren şeyler. Arkadaşlar şu masalar ve koltukları elmasla aldım ben. Elmasla alınıyor. Oyuna yeni rebirth sistemi geldi. Ve arkadaşlar bunlardan hepsiyle para aldım. Gördüğünüz gibi çok yoğun şu an reklam kampanyası geldi. Ve bir ara 10 milyon daha biriktirmiştim ve 10 milyon parayla bunları almıştım. Gördüğünüz gibi burada kocaman bir piramitim var. Burası full zaten. Anladınız siz. Dükkandan buraya tıraşlı kafesle falan da oturun. Bilmiyorum yani. Arkadaşlar şimdi buraya ne dizebilirim? Evet arkadaşlar, buralara bu telefon şeyinden döşeyebilirim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi 1 milyon paraya ulaştık. Ne alabileceğinizi göstereyim 1 milyon parayla. Yani çok kolay. Bunu benim gibi yapamasanız bile, ben ilk başta burası hiç böyle modern masalı falan değildi arkadaşlar. Yani şöyleydi arkadaşlar. Hep böyle normal masalar vardı. Yani hep şunlardan donatmıştım. Ya şu tiki masasını alıyorsunuz abi. Sonra gökyüzü kabini midir nedir? Retro kabini ya da bunlardan alıyorsunuz abi. İşinizi çatır çatır görüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben en lüks sobalardan aldım. Herhalde bu gece falan bir AFK bırakırım. Ya arkadaşlar gördüğünüz gibi 120 dolar para kazanıyoruz. Bak costumer'lar zaten ekstra ekstra veriyor. 642. YouTuber'lar 10.000 dolar falan veriyor. Bu tekniği yaparsanız çok fazla şey yaparsınız. Arkadaşlar bakın. Fırını düz bir şekilde buraya bakacak şekilde koyunuz. Mouse'umu takip edin. Buraya bakıyor. Buzdolabı da buraya bakıyor. Önüne bir tane şundan koyacaksınız. Yani şundan bahsediyorum. Şundan koyacaksınız. Bir daha fazla para kazanın. Sonra fırınları ters koyacaksınız iki yönde.
Fırınları ters koyduktan sonra şu tezgahı en son koyacaksınız. Şu sağa doğru bakacak şekilde. Bu nereye doğru bakıyormuş? Bir saniye. Tam şu tarafa doğru bakıyor. Bakın arkadaşlar. Sonra bu fırını koyacaksınız. Bu fırını bak şu teslim masası mıdır nedir onun ismi? Sipariş standından önce şu fırını şu mouse yönüne doğru koyacaksınız. Şurası. Kapağı bu tarafa doğru bakacak. Ondan sonra bunu koyacaksınız. Ondan sonra şuraya bakacak şekilde bir tane altın buzdolabı koyacak. Ay buzdolabı demişim. Bulaşık makinesi koyacaksınız. Ondan sonra gelelim buraya. Arkadaşlar bakın. Bunu koydunuz ya. Bunu koydunuz ya buraya. Önce bu en arkadaki, yani şöyle göstereyim ben size. 3 boş, 2 boşluk bırakıyorsunuz burada koyduktan sonra öne bakıyor şöyle. 1 2 atlıyorsunuz. Buraya bir tane şuraya doğru bakacak şekilde fırın koyuyorsunuz. Ondan sonra gene aynısını buraya koyuyorsunuz. Ondan sonra buzdolabını koyuyorsunuz. Bütün masaları böyle donattıktan sonra şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Şuraya çok dert etmeyin o şeyden dolayı ama burası da kapanacağı için çok dert etmeyin orayı. Önemli olan para arkadaşlar. Bakın ben çok düzenli bir insanım ama yamuk olmaya alıştım artık yani. Yani gördüğünüz gibi 1.66 milyon param var. Gelelim ikinci kata. Gördüğünüz gibi burası kuyularla donatacaksınız. Koca şöminelerden koyacaksınız arkadaşlar. Buraya böyle donattım ve buraları falan hepsini böyle plaketle midir nedir topla falan donatacaksınız. Ve arkadaşlar ben şundan biraz daha almak istiyorum. Yok ya. 1, 2, 3, 4. Ya arkadaşlar param eksilmedi neredeyse. Ha, neyse. Bir tane daha alalım. Bunları da alalım. Evet arkadaşlar. Şimdi annem aradı. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ondan sonra cevaplarım. Arkadaşlar şimdilik video bu kadardı. İkinci bölümünde çekeceğim. Merak etmeyin. Takipte kalın. Görüşürüz. Bay bay.